Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kaan'ın Günlüğü 06'ya hoş geldiniz. Bugün neredeyim? İlk artık tavuklarımın yanındayım arkadaşlar. Uzun zamandır özlemiştim tavuklarımı görmeye. Bakın. Bu baba horozuz. Herhalde yeni baba horozuz. Baba horozuz. Örü de. Merhaba de arkadaşlara. Şurada da göremiyor musunuz arkadaşlar? Bir saniye. Oh, ayağım kırılıyordu arkadaşlar. Kümese giremeyiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya bakın. Videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.